Yo, şu anki başkomutanımız onu da geçmiş yani.
Yani Atatürk'ü de geçti.
Kıymetli Recep Tayyip Erdoğan, evet.
Her türlü.
Onun yolu açık olsun, Allah yar ve yardımcısı olsun yani. Tabii ki başkomutanı saygıyla anıyoruz Atatürk'ü ama şu anki Recep Tayyip Erdoğan zaten hepsini geçmiş yani. Çünkü Osmanlı'yı takip ediyor yani.
Bu kadar diyeyim. Çoğu insan aslında hani üzülüyor gibi yapıyor ama nankörlük var. Eskisi.
Neden?
Neden? Nedeni şu abi, herkes kendini aslında yüceltiyor. Narsistlik çoğaldı bana kalırsa. Bu benim şahsi düşüncem.
Vallahi çok üzüldük abi ya. Ben şimdi okuldaydım. Çok üzdü beni. Okulda bir saygı duruşuna gittik. Millet ağlıyordu falan. Ben de bayağı üzüldüm yani.
Abi sana şu kadar diyeyim. Çoğu insan aslında hani üzülüyor gibi yapıyor ama nankörlük var. Eskisi.
Neden?
Neden? Nedeni şu abi, herkes kendini aslında yüceltiyor. Narsistlik çoğaldı bana kalırsa. Bu benim şahsi düşüncem.
Şöyle bir şey de var. Instagram hikayelerini görmüşsünüzdür. Herkes paylaşmış. Yani paylaşıyorlar da öylesine paylaşıyorlar. Yani millet atmış ben de atayım diyorlar. Yani şey yapmıyorlar abi.
Gelenek haline geldi.
Aynen öyle abi ya.
Ama şey olmuyor yani.
Biz de atıyoruz da biz duygumuzu içimizde de yaşıyoruz ama.
Ve çoğu bayram gibi hani bayramın ne olduğunu bilmeden başkasını da görüp hikayelerinde paylaşanlar bile oluyor. Onun gibi.
Aslında hüzün, hüsran olması lazım.
Evet. İşte çoğu insan da o duyguyu taşıyamıyor.
Yaşasaydı nasıl olurdu sizce?
Böyle olmazdı diye düşünüyorum ya. Daha güzel olurdu diye düşünüyorum.
Olsaydı ne olurdu? Tekrar girerdi mezara bu hali gördükten sonra. Pek bir şey değişmezdi yani.
Tekrar girerdi derken?
Abi tekrar mezara girerdi yani.
Ha, mezara.
Yani bu hali görüyorsun. Hiç konuşmaya bile gerek yok.
Aynen öyle abi.
Peki yaşasaydı tekrar ayağa kaldırır mıydı?
Yok. Yok abi.
Kaldırırdı ya.
Kaldırırdı abi.
5 yıldan önce kaldıramazdı. Bir 5.
Kaldırırdı. Bir süre geçerdi.
Bir süre geçerdi ama kaldırırdı
Bir süre bir süre
Bir süre ülkeyi tekrar kendi haline getirmesi için çabalardı, uğraşırdı.
illaki.
Bunu da başarırdı. Ondan sonra tekrar ülkeyi düzeltirdi. Tekrardan yeniden ülkeyi kurardı.
Ama sonra abi ülke yine aynı duruma inerdi. En yukarıdan en aşağı inerdi.
Çözüm ne olacak böyle? Sürekli gider mi diyor?
abi millet çıkarlarını düşünürse böyle gider yani. Düzeleceğini sanmıyoruz.
Yani Atatürk gibi bir adama daha ihtiyacımız var.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Var abi de öyle bir insan da çıkmaz bence.
Var abi.
Bence de çıkmaz.
Aynen öyle abi.
Nasıl çıksa sizce nasıl olurdu? Yani bir 5 yıl bitti, bir 10 yıl bitti. Yine mi?
Abi
Ve döngü içinde mi olacak?
böyle olmaz abi. Daha iyi olur yani.
Nerede düzelir?
O zaten altına bir adam yetiştirirdi kendisine göre. O da aynı onun yaptıklarından devam ederdi. Daha güzel olurdu yani, öyle diyeyim.
Şu an Atatürk'ün düşünceleri var yani. Herkes uygulayabilir ya da uygulayamayabilir. En azından daha iyi.
Ama şöyle bir şey var.
Onun kadar uygulanmaz abi ya.
Atatürk'ün duygularını ülkemizdeki kaç insan uyguluyor?
Çok az.
İşte. İlkelerini bile çoğu insan bilmiyordur mesela.
Gençliğe hitap edebilen yok belki. Siz biliyor musunuz?
Kaldırıldı. Vallahi ben unuttum abi.
Ey Türk gençliği, birinci vazifan Türk istiklalini, Türk istikbalini ilelebet müdafaa etmektir.
Ya bilse. Evet.
İlk mısra, ilk şey. Teşekkür ederim.
Ben de biliyorum da abi devamı yok.
Ya duygu ve düşüncelerimiz inşallah her şey iyiye gider yani. İnşallah ülkemiz daha güzel yerlere gelir. Başkomutanımız zaten has Osmanlı torunu olduğu için her şey daha güzel olacak Allah'ın izniyle.
Peki yaşasaydı daha iyi olur muydu?
Ya hepimiz öleceğiz. Yani öyle bir kelime kullanamam çünkü ölüm hak olduğu için o ben günaha girerim yani.
Orası öyle de hani farz edelim ki diyorum.
Yo, şu anki başkomutanımız onu da geçmiş yani.
Yani Atatürk'ü de geçti.
Kıymetli Recep Tayyip Erdoğan, evet.
Her türlü
Onun yolu açık olsun, Allah yar ve yardımcısı olsun yani. Tabii ki başkomutanı saygıyla anıyoruz Atatürk'ü ama şu anki Recep Tayyip Erdoğan zaten hepsini geçmiş yani. Çünkü Osmanlı'yı takip ediyor yani.
yani
Osmanlı torunu.
Atatürk de Osmanlı torunu diyorsunuz.
Tabii hepimiz aynıyız, aynen öyle. Atayı da saygıyla zaten anıyorum ama Recep Tayyip Erdoğan zaten yerini tutmuş yani.
Daha ileriye taşıdı diyor.
Tabii ki, tabii ki yani.
Daha da ileri olacak herhalde.
Biraz halk olarak biz nankör bir milletiz yani. Onu düşünüyorum sadece.
Niye nankörüz?
Nankörüz çünkü birlik beraberliğimiz yok. Kimisi o tarafa kayıyor, kimisi bu tarafa kaçıyor yani.
Tam ortada buluşamıyoruz.
Aynen öyle.
Bunun için ne yapmalıyız?
Recep Tayyip Erdoğan ne derse o olacak. Onun yolundan giderse kötü bir şey olmaz yani.
Yani baş komutanımızın yolunda devam edelim.
Aynen öyle. Atayı tabii ki saygıyla anıyoruz. Ata aradan 100 yıl geçti. İnşallah nice yüzyıllara gideceğiz Allah'ın izniyle. Ama Recep Tayyip Erdoğan da Allah ona sağlık sıhhat versin yani.
Peki ne olacak seneye? 100 yıl devireceğiz ya. 100 yıl dediniz.
Kendi artık şeylerimizi kullanacağız yani. Kullanmadıklarımızı, bazı yanlış, ileriki yanlışlarımız yani. Onlar düzelecek Allah'ın izniyle. Daha iyi olacak. Türkiye daha çok çok büyüyecek yani.
Şu an büyüyordu. Büyüyor.
Bayağı büyümüş, daha çok çok büyüyecek yani.
Ne gibi mesela?
Ya her şeyiyle, halkıyla, toplumuyla yani Recep Tayyip Erdoğan bir 15 sene önce Kürtçe Türkiye'de yasaktı.
Örnek verirsek.
Başörtüsü yasaktı. Devlet hastanelerinde biz normal SSK'lar muayene olmuyordu. Eşitlik şeyleri bayağı düşüktü. Alt seviyedeydi yani.
Altyapımız
Tabii tabii her şey çok iyi şu anda. Ekonomik olarak da kriz varsa da onu komşularımızdan bize etki geliyor yani.
hangi komşulardan?
Bütün komşularımızdan. Özellikle İngiltere'den, Amerika'dan yan komşularımız tabii ki dış güçler yapıyor yani.
Dış güçler mi oluyor? Başkası yapmıyor.
Halkımız da onların oyununa geliyor.
Halk bilinçlenmesi lazım.
İnşallah halk bilinçlenir yani. Bilgi yani bilgi çok önemli.
Yani ekonomi de düzelir diyorsun.
Allah'ın izniyle düzelecek. Tabii ki kimse aç değil şu anda.
Açıkta değil.
Hayır hayır öyle bir şey yok yani.
Karnı doyuyor.
Devletimiz büyüktür Allah'ın izniyle yani.
Rahat ol.
Heyecanlandım.
Kasma kendini.
Abi üzücü. Yani Atatürk'ün yıldırımı.
Yaşasaydı daha mı iyiydi?
Esade daha iyiydi. Şu anki durumdan çok daha iyiydi.
Yani Atatürk sayesinde ülkemiz büyük bir savaştan çıkmış bulundu. En azından topraklarımızı korumuş bulunduk. Allah rahmet eylesin abi, ne diyelim.
Yaşasaydı daha mı iyiydi?
O Allah bilir abi.
Atatürk ölmedi ki, yaşıyor hala. Kalbimizde o.
Her zaman.
Cumhuriyetimizin yılmaz bekçisi o.